Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz? Granny oynuyoruz arkadaşlar. Çok korkuyorum, çok tedirginim şu an. Ee, hadi videoya geçelim. Tam şu anda kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim o zaman. Beğenmeyi de unutmayın bu arada. Hadi geçelim. Nereye basacağız? Allah, nereye girdi bu? Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar hayatımda bir kere bile Granny oynamadım. Hayatımda bir kere bile Granny oynamadım bu arada. Allah bismillah, tuhaf tuhaf şeyler çıkıyor ya. Ee, bunları bilmiyorum, normal olsun. Hard. Tamam hadi başlayalım başlayalım. Arkadaşlar çok korkuyorum ama yani olacak bir türlü. Allah bismillahirrahmanirrahim. Ay çok heyecanlandım şu an. Vallahi tam yeni oynuyorum. İlk defa oynuyorum sizle birlikte. Sizlerle birlikte oynayacağız ve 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 kalkıyoruz şu an. Evet, aferin aferin, kalktı. <laughs> Arkadaşlar çok korkuyorum. Şunu bir kıralım ya. Allah, kırdık. Şimdi gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar bir yere saklanamıyor muyuz ya? Şuraya saklansam beni görür mü acaba? Hadi gelsene. Arkadaşlar akşam bu arada çok korkuyorum. Arkadaşlar hadi gelsin, ben burada saklanacağım. <gasps> Arkadaşlar çok korkuyorum, bir dakika. Masanın altına girdi ya. Dur. Arkadaşlar şu an masanın altındayım. Gelmesini bekliyorum, bir dakika. Hadi gel ya artık. Hadi gel. Hadi gel artık ya. Gelsene, gelsene. Arkadaşlar herhalde ben masanın altından çıkmamı bekliyorum. Oha arkadaşlar bir şey geldi. Siyah beyazlı bir nokta geldi. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Bekleyin. Ne oldu? Biraz mı? Hadi artık gel. Granny. Arkadaşlar çok tuhaf. Allah bismillah. Çok korkuyorum. Tam çıkayım ya. Hadi gel artık Granny ya. Şunu da dökelim. Granny gözü. Peribis ya. Peribis ya. Hadi artık gel ya. Anne. Çok korkuyorum şu an. Arkadaşlar geldi, arkadaşlar geldi. Anne, Arkadaşlar çok korktum. Arkadaşlar çok korktum yalnız. Elim ayağım titriyor şu an. Oha çok ay. Tansiyonum düştü. Bu ne? Arkadaşlar çok korktum şu an. Bir dakika. Arkadaşlar gerçekten çok korktum ya. Ses açalım biraz. Ayağa kalkalım. Arkadaşlar gerçekten bu videonun devamı gelmesin, tamam mı arkadaşlar? Yorumlara öyle bir şey yazmayın. Şu an tüylerim diken diken oldu yani. Geldi. Tövbe estağfurullah. Yalnız o bağırışı nasıl ya? Anne! Şu an çok korkuyorum. Elim, elim ayağım titriyor. Geldi. Gelmemiş. Hadi gel artık ya. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Çömeleyim. Çömelsem böyle tam bana bakıyor. Gözümün önüne geliyor. Ne diyor bu ya? Sik diyor. Sik. <laughs> Yanlış anlamayın bu arada arkadaşlar. Hadi ya gel artık. Arkadaşlar gelmesin ya, istemiyorum. Baga sokacaksın. Evet. Baga sokacağız şimdi. Ben bu arada bu aklımda Granny oynamak yoktu. Çınar'dan gördüm. Allah. Benim de oynamak isterim. Keşke öyle bir karar almasaydım gerçekten geliyor ya. Hadi ya gel artık, gel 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 gel. What do, what do, what do, what do, what do, what do. Geldi arkadaşlar. Bir dakika geldi. Kilidi açıyor şu an galiba. Çok yakından bakmayalım arkadaşlar. Hadi lan gel artık. Allah. Arkadaşlar çok korkuyorum şu an, bir dakika. Hadi ya. Çok korkuyorum şu an. İlk defa bu kadar bir oyundan korktum ya. Gel artık. Ee, neydi lan bunun ismi? Unuttum. Granny ha. Granny gel artık. Şu tam ortada bekliyorum. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil. Bir dakika. Anne. Çok korkuyorum arkadaşlar. Neden bu kadar korkunç? Çok karanlık. Bu benim bu beni korkutuyor. Anne.
Allah geldi. Geldi arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. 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 Anne. Kapıyı açtı ve gitti arkadaşlar. Bir dakika, şu an gidersem geldi. Geldi. Şu an tüylerim diken diken. Kapıyı açtı ve gitti arkadaşlar. Ama kapının hemen kenarında olabilir. Gideyim mi? Arkadaşlar gitmemi istiyorsanız beğenin. Bir dakika. Şu an tam yorumlara yazın, ben yorumlara bakayım arkadaşlar. <laughs> Gidiyorum lan. Anne. Arkadaşlar çıktım. Tövbe ne oluyor ya? Anne! Allah'ım neden bu kadar korkunç? Ay. Ay. Gerçekten çok korkunç ya. Neden bu kadar böyle ya? Var ya arkadaşlar, bu videoyu çektikten sonra o Granny benim tabletimde kalmayacak arkadaşlar. Çok korkuyorum ya. Üçüncü şeye geldik arkadaşlar. Devam etmek istemiyorum ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yatak burası. Yataktan kalkıyorum. Ve masayı düşürüyorum. Acaba bu sefer ne yapacak arkadaşlar, çok merak ettim. Bir keresinde geldi yanıma, ikincide kapıyı açtı. Acaba üçüncüde ne yapacak? Artık korkmuyorum bu arada. Anne! Gri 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 gri. Arkadaşlar çok çabuk geldi ama ya. Çok çabuk geldi ama şu an kendime dua ediyorum, çok korkmadım. Ama şu an yani korkuyorum şu an. Daha dört. Ama beni hemen öldürüyor ya. Arkadaşlar hemen öldürüyor. Ben mi oynayamıyorum? Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Tüylerim şu an diken diken. Öyle tüylerimi size göstersem var ya. Diken diken. Şu an gözümü açmaya çalışıyorum. Evet, niye açamıyorum? Aa, bakar mısınız böyle karanlık. Evet. Yatağın altına gir diyor arkadaşlar. Bir dakika, şu an çok uzağa bakmayacağım. Yatağın... Granny. Granny gelsene buraya. Gelsene buraya, buraya, buraya. Burada bekliyorum. Ya da beklemeyeceğim. Hadi gel Granny artık ya. Allah'ım geldi.
Bu müzik var ya beni benden alıyor şu an ama. Olmaz böyle. Arkadaşlar çok korkuyorum. Baga sokuyor insanı. Yani dona kalıyorum anladınız mı? Şu nokta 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 ne ya? Var arkadaşlar bu video Allah geldi sanki. Bu videom beğeni almazsa gerçekten çok üzülürüm. Çünkü şu an acayip korkuyorum. Ben bu bütün korkum sizin için. Hadi Granny. Granny ni ni ni. Geldi. Geldi arkadaşlar. Hadi Granny ya. üç saat kilidi mi açacağım? Kesin kapıyı açıp gidecek bu arada. Durun ben burada bekliyorum. Ama arkadaşım Çınar yenilmiyordu. Ben niye yeniliyorum baba? Hadi ya. Geldi. Arkadaşlar bir dakika gitmeyeceğim. Oha oradan bir nokta geçti. Bir dakika telefona çok yakın bakmıyorum şu an. Sonuçta öleceğiz ya. Ama şu an çok korkuyorum bu arada. Kapıyı kapatalım. Kapıyı kapattım şu an. Ve geldim. Bekliyorum. Kesin kapıyı yine açacak. Çok korkuyorum şu an. Şu an çok korkuyorum. Tam durun gelelim. Aç şu kapıyı. Alamıyorum. Şu an çok korkuyorum ve bir şey yapmak istemiyorum, anladınız mı? Yes. Ne? Niye baştan başladı ya? Neyse arkadaşlar bu videoyu bitirelim, yoksa ben devam etmek istemiyorum. Çünkü çok korktum. Sizleri çok seviyorum. Allah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın gerçekten. Oynamayın lan bu oyunu. Ben çıkmak istiyorum. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir daha bunun devam, bu oyunun devamı gelmeyecek arkadaşlar. Yazsanız da yani çok beğeni alırsa çek, çek- çekerim. Ama asla çekmeyeceğim bir daha. Hatta hemen sileyim sizin gözünüzün önünde de. Gerçekten. Çok korktum, anladınız mı? Şu fotoğrafı bile korkunç. Neyse sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bana travma kaldı. <laughs>